Utullin ba'de zâlike zenim. Kaba ve zenim olan kişiye itaat etme. Zenim kelimesinin manası nedir? Bu konuda alimler, müfessirler ihtilaf etmiş. İbni Abbas radıyallahu anhu ve cumhur ulemaya göre bu kelimenin manası kulağı koyun kulağı gibi kesik, kötülükle damgalanmış, kötülükle şöhret bulmuş, soysuz kişi demektir. Alimlerin bir kısmına göre ise zenim kelimesinin manası veledi zina demektir. Racih olan görüş İbni Abbas ve cumhurun görüşüdür. Racih olan bu zenim kelimesinin manasını veledi zina diyerek daraltmamaktır. Bu kelimenin manasını geniş tutmaktır. Bunun delili Bunun delili zenim kelimesi Arapçada denince sadece akla veledi zina gelmez. Akla kötülükle damgalı, soysuz belli bir aşirete, kabileye nispet edilen ama o milletten, o aşiretten, kabileden olmayan, kötülükle şöhret bulmuş soysuz kişi akla gelir çoğunlukla. Sadece veledi zina gelmez akla bu kelime, zenim kelimesi denince Arapçada. O yüzden racih olan bu kelimenin manasını geniş tutmak, veledi zina diyerek bu kelimenin manasını daraltmamaktır. Ayrıca bu ayetin kimin hakkında indiğini bilmiyoruz. Velid bin Mughira diyen müfessirler varsa da bu konuda hadis kaynaklarımızda bir rivayet yok. Velid bin Mughira hakkında inmiştir desek de Velid bin Mughira'nın veledi zina olup olmadığı da kesin değildir. Bu konuda da hadis kaynaklarımızda bir rivayet yok. Peki bu, bu kelimenin manasına veledi zina da dahildir. Lakin racih olan geniş tutmaktır. Peki veledi zina deyince Allah subhanehu ve teala burada küfür mü ediyor? Hayır, küfür değil bu. Burada kısas babındandır bu. Bu kısas babındandır. Velid bin Mughira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şair, mecnun, sihirbaz diyerek hakaret ederdi. Kim Allah'ın peygamberine hakaret ederse Allah da ona hakaret eder. Bu kısas babındandır. فَمَنْ اِعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ. Kim size saldırırsa siz de ona saldırın. Hazreti Nuh, "İn tesharu minne fe inna nesharu minkum kema tesharun." Siz bizimle alay ederseniz biz de sizinle alay ederiz. Ve izâ lekul lezîne âmenû kâlu âmennâ. O kafirler Müslümanları gördüklerinde biz iman ettik derler. Ve izâ halev ilâ şeyâtînihim kâlu innâ ma'akum innâmâ nahnu mustehziûn. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise derler ki biz sizinle beraberiz, biz Müslümanlarla dalga geçiyoruz. Allahu yestehzi'u bihim. Allah da onlarla alay ediyor. Allah da onlarla dalga geçiyor. Ve esharûne minhum. O kafirler Müslümanlarla alay ederlerdi. Allahu yesharu bihim. Allahu yesharu minhum. Allah da onlarla alay eder. Allah da onlarla dalga geçer. Bu kısas babındandır. Burada Allah küfür etmiyor. Bu kısas babındandır.